İngiltere ve dünyadan gelişmeler 22 Ocak 2024 GIKDER Haber Bülteni. Isha Fırtınası İngiltere'de hayatı durma noktasına getirdi. Uçuş ve tren seferleri iptal edilirken 2 kişi yaşamını yitirdi. Binlerce hane ise elektriksiz kaldı. İngiltere'nin bazı bölgelerinde son 20 yılın en şiddetli rüzgarları ölçüldü. Northumberland'de hızı saatte 160 kilometreye varan rüzgar ölçümü yapıldı. Birçok kentte ise su baskınları yaşandı. İsrail, Filistin'de 25 bini aşkın kişiyi katletti. Protestolarsa sürüyor. Londra'da dünyanın en büyük silah üreticilerinden olan İngiliz BAE Systems şirketinin ofisinin bulunduğu binanın önünde toplanan protestocular, İsrail'e silah satışı yaptığı gerekçesiyle şirketi Gazze'deki savaş suçlarına ortak olmakla suçladı. Sendika temsilcileri ise işçilere sevkiyatı durdurmak için eyleme çıkma çağrısında bulunarak Gazze'de yaşayanların sizin çocuklarınız, aileniz olduğunu bir düşünün denildi. Oxfam, İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nun yıllık toplantısı kapsamında eşitsizlik başlıklı raporunu yayımladı. Aşırı zenginlikte 2020'den bu yana keskin bir artış yaşandığı belirtilen raporda milyarderlerin 2020 sonrası 10 yıllık krizin başlangıcına kıyasla 3,3 trilyon dolar veya %34 daha zenginleştiği ve servetlerinin enflasyon oranının 3 katı hızla arttığı ifade edildi. Raporda hükümetlere süper zenginlerle toplumun geri kalan arasındaki uçurumu hızlı ve radikal şekilde azaltmaları çağrısında bulundu. Almanya'da AfD'nin neonazilerle birlikte Potsdam'da yaptığı ve göçmenleri ülkeden tehcir etmeyi amaçlayan gizli toplantının açığa çıkması sonrası halkın tepkisi sürüyor. Almanya'nın çok sayıda kentinde 400 bine yakın kişi ırkçı faşist AfD'nin kapatılması talebiyle eylemlerini sürdürdü. Taşınan pankart ve dövizlerde göçmenlerin ülkenin bir parçası olduğuna dikkat çekilirken Nazilere geçit verilmemesi istendi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.